Evet, herkese merhabalar. Bugün yine bir İngilizce videosuyla karşınızdayım. Ee, bildiğiniz üzere ben bir İngilizce öğretmeniyim ve bugün Duolingo'nun Intermediate English adlı kursunda kat, e, yol, yol kat etmeye çalışacağım. Daha önce bir üniteyi ilerlemiştim. E, Section one, Unit one, Discuss Traveling Solo. Yalnız başına seyahat etmeyi tartış adlı kazanımını halletmiştik. Şimdi ünite ikiye geliyoruz. Order food de- delivery. Delivery. Yani diyor ki e, yemek siparişi ver diyor. Şimdi ben burayı da tek tek geçmeyeceğim ve jump here diyerek Describe a day in, a, in college adlı üniteye geçmeye çalışacağım. Eğer çok süre geçmezse bunu yaparken bir ünite daha geçebilirim. Yani bu ders iki ünite birden atlayabiliriz. Lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. fifteen minutes a day can teach you blah blah dedi. Kaçırdık tabii. Başlayalım. Pass this test to jump ahead to unit three. Ünite üçe geçmek için bu e, testi geç diyor. Ben de geçmeye çalışıyorum. Let's go. Niye bunlar seçildi? Bir şeylik mi var? Sayfa yenileyemez miyiz? Sayfayı yenileyelim. Tekrar let's go diyelim. Evet. Tamam, başladık. beş tane canımız var. Wow, this blah blah tastes so good. It's delicious. Bu yiyecek, this food çok e, lezzetli. Çok e, tadı çok güzel, çok lezzetli diyor. Ufak ufak açıklamalar da yapalım. Evet. Devam. You're off to a great start. Harika başladınız. This blah blah soda is a little sour. Yani bu ne soda? Bakalım. Lemon soda.
Lemon.
Yani bu limonlu içecek diyelim. Birazcık ekşi. Check. Evet. Waiting for the delivery always makes me nervous. Burada e, make cümlenin yüklemi, özne bu. Waiting for the delivery. Yani paketi beklemek, gelecek yiyeceği beklemek diyor. Özne bu, yüklem bu. Yüklemden sonraki arkadaşlar zamir nesne konumunda oluyor. Yani makes me oluyor. I bir özne, subject, yani özneden önce olurdu. Düzeltiyorum, yüklemden önce olurdu. Make'ten önce olurdu. I make derdik. Ama make me diyoruz. Öyle söyleyeyim. My nasıl olurdu? My ise bir sıfat. Mesela benim kalemim, my pencil diyoruz. Burada makes me nervous, yani beni gerer diyor. Devam. Here is our location on the map. Haritadaki lokasyonumuz, yerimiz diyor. Devam.
You are doing great. Harika. Harika gidiyorsun diyor. Seeing this expensive total. Bakın yine özne bu. Diyor ki bu pahalı, hani ücreti görmek. Total ne demek? Toplam ücret. Bakıyorsun faturaya, bunu görüyorsun. Made bizi diyecek değil mi? Our bizim demek. Bu bir sıfat. Ee, we, we ise e, biz özne, us bizi diyor. Bizi gerer diyor. Bizi heyecanlandırır diyor. Dolayısıyla bu nesne olacak zamir. We made many containers in the fridge.
Fridge.
Buzdolabında çok fazla container. Container deyince ne gelir akla? Container. Yani container ne? Bir şeyi contain eden, saklayan. E, yani küçük kaplar diyebiliriz burada. But they are all empty. Ama hepsi boş. Burada görüyorsunuz boşmuş. Devam. Oh, this chicken soup doesn't look doesn't look bad in the photo. I think I'll order it. Bu tavuklu çorba fotoğrafta kötü gözükmüyor. Sanırım I will, I will order it. Onu sipariş vereceğim. Hala yanlış yapmadık. I don't need utensils. Yani diyor ki bu çatal bıçağa ihtiyacım yok diyor. Bu utensil ev eşyaları gibi düşünün. Hani daha doğrusu yemek için gereç diye düşünün. Bıçak, çatal, kaşık. İngilizcesine bunların spoon, um, fork, satrançtan aklımıza gelsin, çatal ve bıçak, knife. Devamında da ne diyor? I already have a knife var zaten. Spoon, kaşık var. Çatal eksik.
Fork.
Fork. Devam. Impressive stuff. Çok iyiydi yani diyor. Harika, etkileyici. If the burger comes with a beverage, I'll order some some ne? Some water with ice. Eğer bir içecekle beraber hamburger geliyorsa ben biraz buzlu su sipariş edeceğim, isteyeceğim. Amazing. I wanna, I want to ya da I wanna kısa hali. I wanna make a strawberry, strawberry ne? Cake.
Cake.
Çilekli kek, çilekli pasta e, yapmak istiyorum. But we don't have any strawberries. Ama bizim hiç çileğimiz yok. The omelet has few ingredients. Burada çoğul olması lazım. Çünkü few birkaç demek. Tabi burada bir e, şey öğreteyim size. Detay öğreteyim. A few ve few arasında bir fark vardır. A few bir e, şeyin miktarının yetecek kadar olduğunu söyler. Örneğin few ingredients dediği şey Burada yani çok çok az. You just need milk, salt and some eggs. Senin sadece biraz süte, tuza ve biraz birkaç yumurtaya ihtiyacın var diyor. Omletin çok az içeriği vardır diyor. Bu örneği başka bir yerde değerlendirelim few a few farkını anlamanız için. Örneğin ne diyelim? I have a few I have a few words to say. Söyleyecek birkaç kelimem var. O birkaç kelimem var ama karşıya anlatmaya yetecek kadar kelimem var. Yani karşıyı etkileme, etkilemeye yetecek kadar kelimem var. Ama don't worry, I have only few words to say. Merak etme, sadece few yani çok az, seni yormayacak kadar kelimem, cümlem var söyleyecek diyoruz. Yani a few yetecek kadar hissiyatı verir. Few ise yine az ama yetecek kadar değil. Azlığı vurgular yani. Evet, this jar is empty. Boş değil mi?
Empty.
I need to buy some cookies. Benim biraz e, ne almam gerekiyor? Cookie ne demek? Kurabiye almam gerekiyor diyor. Do they, do they use them to break coconuts? Böyle değil mi?
Do they use them to break coconuts?
Use coconuts diyor değil mi? Emin olamadım. Bir bakalım. Evet, doğru. Bu arada hızlı söylenildiğinde anlayamıyorsanız biraz dizi çalışması yapmanız gerekiyor. Eğer isterseniz onu da açıkladığım bir video olur. Devam. I have very little, very little time. Çok az. Bakın burada da yine a few, few farkı var. Mesela I have a little time. Mesela diyorsunuz ki bana, do you wanna play a, a, a chess game? Bir satranç oynayalım mı? Ben diyorum ki yes we can. I have a little time. Diyorum ki yeteri kadar zamanım var. Ama diyorsunuz ki do you have a do you have a, do you have time uh, to play chess or do you wanna play some chess with me diyorsunuz. Ben de diyorum ki no, um, I can't do that. I have little time. I have very little time. A little demiyorsam az vaktim var. Çok az vaktim var. I need to study. Ders çalışmam lazım. Az vaktim var. Ne diyor burada da? I have very little time to go out and eat. So I ordered lunch. Dolayısıyla öğle yemeği sipariş ettim. Check. Doğru.
Yes, he is hungry.
Yes, he is hungry. Evet, o aç. Devam.
Great idea! How about pineapples?
Great idea, harika fikir. How about pineapples? Yani diyor ki harika fikir. Ee, ananasa ne dersin? Değil mi?
There are two payment methods we can use to buy the food.
There are two payment methods mi?
There are two payment methods we can use to buy the food.
There are two payment methods. Methods we can
There are two payment methods we can use to buy the food.
There are two payment methods we can use to buy the food. Herhalde doğrudur. Bundan sonra şu kaplumbağayı pek kontrol etmemeye çalışacağım. Yanlış çıkarsa bakarız. Doğru. Burada ne diyor? Payment method ne demek? Cash or credit card. Yani nakit mi ya da kredi kartıyla mı? İkisi de olur. Burada diyor ki yemeği alabilmek için iki metodla ödeyebiliriz diyor. There are two payment methods. There are ne demek there is there are? Vardır demek. Devam.
That salad made me thirsty.
That salad made me thirsty. Let's double check it. Hadi ikinci kez bir kontrol edelim.
That salad made me thirsty.
That salad made me thirsty. Evet, bu şekilde. Full geçtik, tamamını yaptık. Şimdi burada bir soru soracağım videoyu izleyen arkadaşlar için. Arkadaşlar, benim videolarım çok izlenmiyor. Küçük bir kanalım biliyorsunuz, bin abone olma hayalim var, isteğim var. Ee, dolayısıyla dolayısıyla arkadaşlar ben İngilizce böyle konu da anlatmak isterim. Konu anlatmamı istenirse, yorum gelirse bunları da yapacağım. Şimdilik bundan sonra çok detaylara girmeden üniteleri hızlıca geçip çok minik açıklamalarla ilerlemek istiyorum. Yoksa bu üniteleri bitiremeyiz. Maksadımız Duolingo'yu bitirmek olacak. Yani bu Intermediate English'i. Bunu bir deneyimlemek olacak. O yüzden şimdi hızlıca ünite dörde geçiyoruz. Evet, bakalım. Evet, put each description together with the correct picture mi? Tüm tanımları, description'ları doğru resimlerle bir araya koyun. Bu değil mi? Put to sleep olmaz. Put together. Doğru. Evet, you are off to a great start. Başladık. Güzel. My friend and I always, burası çoğul özne, arkadaşlarım ve ben. Her zaman the dining hall, orada birlikte yeriz. Değil mi?
Eat.
My friends and I always eat together at the dining hall.
I wanted to show that this word is important, so I underlined it. Bu kelimenin önemli olmasını, önemli olduğunu biliyorum, göstermek istiyorum. Dolayısıyla onun altını çiziyorum diyor. Böyle hızlı gideceğiz şimdi. Lily always gets good results on her exams.
Good.
Lily her zaman sınavlarında iyi sonuç alır. Devam. The exam is similar to the homework. The questions are the same. Sınav ödeve çok benzer. Sorular aynı. I need to review chapter ten today. I have an exam tomorrow. Ee, benim onuncu bölümü tekrarlamam gerekiyor. Yarın bir sınavım var. Devam. Let's review our notes before today's exam. Haydi yar-, e, bugünün sınavından önce notlarımızı tekrarlayalım, review yapalım. Devam. The intermediate class is still too hard for me.
Class.
Ne diyor? Ee, bu orta seviye sınıf, sınıf ders, orta seviye ders hala benim için çok zor. Bu dersten bahsediyor çünkü bu Intermediate English değil mi? Devam. Impressive stuff. Harika. Do you know when, when you will, when you will pick your classes for next semester? Burada e, bir noun clause denilen bir ifade var. When you will pick your classes for next, next semester. Yani sen diyor. Burada bir nesne, nesne bir böyle cümlenin birleşiminden oluşuyor. Gelecek dönem hangi dersleri seçeceğini biliyor musun diye iki cümleyi gelecek zaman bir cümleyle geniş zaman bir soruyu birleştirmiş. I like to sit in front row, ön sıra, front row, because I can talk to the teacher.
Sit.
Ben ön sıraya oturmak istiyorum çünkü öğretmenimle konuşabilirim bu sayede diyor. The professor asked us to use a, a pen for the written part of the exam. Profesör, profesör İngilizce'de professor üniversite öğretmeni demek. Üniversite öğretmeni benim sınavın yazılı bölümü için bir pen, kalem yani tükenmez kalem kullanmamı istedi. Kullanmamızı istedi. Devam. I don't know how to translate that word into bir dil olması lazım. Çünkü çevireceğim diyor. Neye çevireceğim? French.
French.
Ben bu kelimeyi Fransızca nasıl çevireceğimi bilmiyorum. Yine bakın bir noun clause var. How to, how to translate that word into French.
My dorm is always very clean.
Devam. My dorm is always very clean. Bir daha double check yapalım.
My dorm is always very clean.
Evet, benim yurdum her zaman çok temizdir. Junior is tired because he had to attend a boring lecture today.
Boring.
Junior yorgun çünkü o sıkıcı bir derse katılmak zorunda kaldı. Have to'nun past hali had to'dur.
The words look similar, but they have different meanings.
The words look similar but they have different meanings. Soru değil ki bu. Kelimeler birbirine benzer duyuluyor ama farklı anlamları var. Check edelim.
The words look similar, but they have different meanings.
Evet. Olay bu anlayacağınız arkadaşlar. Devam.
What is your essay about?
What is your essay about? Essay ne demek? Deneme. Denemen ne hakkında? Oh! Ha, what is you? Bakın yanlış yazdım. Güzel. Yanlışı da görelim. Tabii ki biliyorum bunu. Hızlı davrandım. What is your essay about?
If I don't hurry up, I'll be late.
If I don't hurry up, I'll be late mi diyor?
If I don't hurry up, I'll be late.
Late. Evet, bu if clause type one türü bir cümle. Ee, if clause'ların type'ları olur. Bu birinci tipte bir cümle. If'li kısım present simple tense. Eğer acele etmezsem I will be. Gelecek zaman olur ikinci kısım ise. Geç kalacağım. Devam.
Yes, it's a little confusing.
Yes, it's a little confusing. Evet, yine yanlış yazıp hatalı yapmayalım. Evet, bu biraz kafa karıştırıcı. Yes, it's a little confusing.
Yes, it's a little confusing.
Yes, it's a little confusing. Great job. Harika. Evet, İngilizce ile ilgili burayı da tamamladık. Başka içerikler de düşünüyorum. Ama izleyenler, Are you a spy? You completed four listening challenges in this lesson. Sen bir ajan mısın? Bu derste dört listening challenge'ını tamamladın diyor. Evet, tebrikler bize. Arkadaşlar bu şekilde seriyi devam ettireceğim. Bakalım intermediate derslerde ne öğreneceğim? Sizler neler öğreniyorsunuz? E, yaptığım sorularla ilgili şu saniyede şu açıklamayı da yapar mısınız gibi sorularınız var mı? Onun dışında İngilizce tipi, İngilizce ile ilgili başka ne tip içerikler istersiniz? Dediğim gibi artık kanalın konsepti tamamen belli oldu. Kanalımda İngilizce, ukulele ve satrançla ilgili içerikler paylaşacağım. Onun dışında kişisel vloglarım olacak. O kişisel vloglarımda basketboldan masa tenisine, bazen hayattan e, detaylara, kedilerime ne paylaşmak istersem onu paylaşacağım. E, her hafta pazartesi sizlerle bir video paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basın arkadaşlar. Bu beni motive edecek. Örneğin size ilginç bir istatistik vereceğim. Bundan önceki videom, son videom.
Blitz maçı yaptığım turnuva. Çekmesi bir saat, montajı beş saat sürdü ve tam olarak kaç like aldı biliyor musunuz? Sıfır like aldı. Dibi gördük. Biliyorsunuz dibi görünce ne denir? Daha dibi göremezsiniz denir. O yüzden daha dibi yok bunun. Bundan sonra sadece ileriye gidebiliriz. Eski günlerimi bulacağım. YouTube'da kırk bin aboneye ulaşmıştım. Önce bin aboneye ulaşacağım. Buna inanıyorum. Ondan sonra da inşallah kırk bin aboneyi de geçeceğim. Amacım unuttuklarımı hatırlamak. Ee, ne demiş satrançtaki FIDE ustası Yasin Emrah Yağız? Unuttuklarımızı hatırlasak yeter. Kaybettiklerimizi kazansak yeter. Şimdilik video böyle bitsin. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.